Herkese merhaba. Bugün geçiş yapacağız arkadaşlar. Merhaba. Evet, şimdi arkadaşlar buraya geçiyoruz. Efektlere bastım. Tek seçimden sonra bu ve geçiş yapacağız arkadaşlarım biz. Evet, burada geçişten arkadaşlarım ve şunu seçeceğiz. Ben şunu seçiyorum genelde. Ben böyle yapıyorum. İstediğiniz gibi yapın. Bitiş kısmını da öyle yapıyorum. Ya da farklı var mı? Pro'dan başka bakalım. Tamam, ben böyle yapacağım. Ay, yanlış yaptım. Yok, buralarda vardı bir tane daha. Bu. Bakalım nasıl oldu arkadaşlar. Şu an birazcık bozuldu arkadaşlar. Ben bunu YouTube'da yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.